Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün iki renkli nefis bir irmikli şerbetli tatlı hazırlıyoruz sizler ile birlikte. Enfes bir tatlı oluyor. Tatlımızın ilk önce şerbetini hazırlıyoruz. Şerbeti için tencereye üç su bardağı toz şeker koyuyorum. üç su bardağı su ilave ediyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Şerbet kaynamaya başladı. Bu aşamada iki üç damla limon suyu ilave ediyorum. Ve tamamen kaynamaya başladığında beş dakika kaynatıp ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak. Bunu unutmayalım lütfen. beş dakika kaynamış olan şerbetimiz artık hazır. Altını kapatıp soğutuyoruz. Tatlının hamuru için yoğurma kabına yüz yirmi beş gram oda ısısında tereyağı koyuyorum. bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir çay bardağı yoğurt ilave ediyorum. bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. bir yumurta ilave ediyorum. bir yemek kaşığı sirke ekliyorum. bir paket vanilin ekliyorum. Yarım paket kabartma tozu ilave ediyorum. Malzemeleri artık, e, karışıncaya kadar yoğuruyorum. bir su bardağı irmik ilave edip yoğurmaya devam ediyorum. İrmik karıştıktan sonra kontrollü bir şekilde un ilave ederek ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlıyoruz. Un miktarı olarak üç buçuk su bardağı un kullandım bu tarifte. Ununu eklerken lütfen kontrollü bir şekilde ilave edelim. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur oluyor. Unun kalitesine göre un miktarında değişiklik olabilir. Lütfen kontrollü ekleyelim. Hamurumuzun kıvamını kaçırmayalım. Bakalım. Bakın yumuşacık, çok güzel bir hamur oldu. Şöyle gösteriyorum kıvamında. Şimdi hamuru dörde bölüyorum.
Dörtte bir parçasını kapta bırakıyorum. Diğerlerini alıyorum. Hamurun dörtte bir parçasına bir tatlı kaşığı tarçın, bir tatlı kaşığı kakao, bir çay bardağı çekilmiş ceviz içi ekliyorum ve tekrar yoğuruyorum. İki renkli nefis bir şerbetli tatlı hazırlıyoruz. Bu kakaolu kısmı güzelce karışıncaya kadar, malzeme bütünleşinceye kadar yoğurdum. Şimdi tezgaha alıyorum. Toparladıktan sonra küçük bezeler yapıyoruz. Cevizden küçük parçalar alıp yuvarlıyorum. Küçük yuvarlaklar yapıyoruz. Bunlar kakaolu olanları. yirmi sekiz adet yuvarlak, e, top yapıyoruz kakaolu olarak. Kakaoluyu hazırladıktan sonra sade olan hamurdan aynı miktarda yuvarlaklar hazırlıyoruz. yirmi sekiz adet sade olan hamur hazırlıyoruz. Bunları da hamuru parçalara böldükten sonra yuvarlayıp hazırlıyorum. Sayılarının eşit olması gerekiyor. Buna dikkat edelim. Önemli olan nokta bu. Kakaolu kaç tane ise sadesi de aynı ölçüde olacak. Bir tanesini alıp inceltiyorum yuvarlakların. Daha sonra içine kakaoluyu koyup yuvarlayarak kapatıyorum etrafını tamamen. Ve bütün hamurları bu şekilde birleştiriyorum. Bütün hamurları birleştirdikten sonra her tarafını irmiğe buluyorum. İrmiğe buladıktan sonra bıçak ile üzerine artı şeklinde kesik atıyorum. Ve bu şekilde fırın tepsisine yerleştiriyorum. İrmiğe buluyorum.
Tekrar bıçak ile irmiğe buladıktan sonra kesik atıp fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bütün hazırlamış olduğum bezelerin hepsini aynı şekilde hazırlıyorum. Fırın tepsisine yerleştirip önceden ısınmış alt üst ayar yüz seksen derece fırında güzelce kızarıncaya kadar tatlıları pişiriyorum. Evet, tatlılarımız fırından çıktı. Çok güzel kızarıncaya kadar pişti. Kızarırken de bakın orta kısımları açıldı. İlk sıcağının çıkması için bu aşamada sadece beş dakika bekliyorum ve üzerine soğumuş olan şerbeti koyuyorum. Her bir tatlının üzerine gelecek şekilde soğuk şerbeti gezdiriyorum ve şerbetini çekip tamamen soğuyuncaya kadar dinlendiriyorum. Tatlı şerbetini çekti ve tamamen soğudu. Artık servise hazır. Servis tabağına alıyorum. Bakın neredeyse hiç şerbeti kalmadı. Çok güzel, tam ölçülü, nefis bir tarif. Görüntüsü, lezzeti şahane, nefis bir tatlı hazırladık bugün sizler ile birlikte. Bakın sunumu çok şık, enfes bir tatlı oluyor. Şerbetli tatlı seviyorsanız mutlaka denemelisiniz. Üzerine de toz fıstık serpiyorum. Fıstığını da serptikten sonra tatlımız afiyetle yemeğe hazır. Şerbetini çekti, çok güzel dinlendi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İki renkli nefis bir şerbetli tatlı hazırladık bugün sizler ile birlikte. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.